Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'a şükür ben çok iyiyim. Pilav yapacağız bugün. Arpa şehriyeli pilav yapacağız, pirinç pilavı. Arpa şehriyemizi de koyuyoruz. Bunu kızarana kadar kavuracağız. Buraya zeytinyağı koydum biraz. Biraz tereyağı koydum. Kavuruyoruz. Ondan sonra da pirincimizi koyacağız. Ben normal miktarda yapıyorum. Siz de ne kadar isterseniz ona göre yaparsınız. Evet arkadaşlar, sade pilav da yapacağız. İçli pilav da yapacağız. Diğer pilav çeşitlerimizi de yapacağız. Diğer yemeklerimizi de yapacağız. Allah'ın izniyle çok tarifler paylaşacağız. Nacizane eksiklerimiz çok. Daha yeni başladık. Maddi manevi daha iyi oldukça, öğrendikçe inşallah çok çok iyi olacağız. Daha sonra vloglarımıza da başlayacağız. Pardon. Çok çok güzel olacak. Şimdi biraz yemeklerimizden çekiyorum. Daha sonra da dediğim gibi sohbetlerimiz, yemeklerimiz, kahvaltılarımız, mağaza, züccaciye ekibi, her yerleri gezeceğiz inşallah. Yemek, tatlı, her şey olacak. Tabii biraz kavrulurken süre alıyor. Evet arkadaşlar, ben de çok severim gezmeyi. AVM'ler, diğer güzel yerler. Özellikle ben AVM'leri <laughs> bayanlar çok sever tabii. AVM'leri böyle işte takılar, kıyafetler, züccaciye, dediğim gibi her şeyden bakacağız, gezeceğiz, sohbetlerimizi de yapacağız. Pirincimizi koyacağız. Bir kızardı. Birazcık da pirincimize de kavurarak kavuracağız.
Ne kadar çok kavrulursa o kadar güzel olur. Böyle yanlardan alarak pirinci ezmeden, yıkarken de ezmeden pirincimizi yıkamamız lazım. Bu şekilde karıştırarak, bu şekilde yaparak pirincimizin parçalanmaması için dikkat etmemiz gerekiyor. İyice kavurmamız gerekiyor. İlk önce tane tane toparlanacak pirincimiz. Ondan sonra da dağılması gerekiyor. O zaman pilavımız çok çok güzel olacak. Yağını da böyle bir tık dibinde birazcık gözükmesi gerekiyor daha lezzetli olması için. Siz et suyu, bulyon yoksa et suyu kullanabilirsiniz. Ben şu anda yok. Bulyon kullanacağım. Kullanmasanız da olur. Tercih sizin. Bulyon veya et suyuyla daha çok seviyorum. Şu anda yok diye koydum. Daha sonra sırf et suyu ve tavuk suyu bulyonlarımızı da yapıp buzluğa atarız. Hazır olur ve güzel olur. Gerektiğinde de bulyon da kullanırız. Hiç kullanmak istemezseniz de tercih sizin. Pilavımız da güzel olacak inşallah. Biraz kavrulması gerekiyor. Evet, ben yarım bardak su bardağıyla arpa şehriye, bir bardak kulplu bardakla tabii ki. Çok büyük değil ama pirinçle yapıyorum. Baldo pirinçle. Siz de dediğim gibi istediğiniz pirinçle yaparsınız. Daha sonra Yasemin pirinç ve diğer pirinçlerle de yapacağız. Şimdi baldo pirinçle yaptık. Diğer pirinç çeşitleriyle de yaparız. Kokulu pirinçlerle ve diğer pirinçlerle pilav çeşitlerimizden yapacağız. Körili yaparız. Diğer içli pilavlı, dediğim gibi bütün çeşitlerden yapacağız. Arkadaşlar ben şimdi suyunu koymaya devam ediyorum. Bir bardağını koydum suyunu. Ben biraz pilavı normal kıvamından birazcık daha yumuşak sevdiğim için suyunu biraz fazla koyuyorum. Siz ona göre koyarsınız. Normal miktarınızda koyarsınız yaptığınız ölçüye göre.
Evet arkadaşlar, ben 1'e 3 koydum. Normalde 1'e 2 koyulur. Ben bunu ıslamadan yaptığım için daha sonra ıslayarak da yapacağım. Pilavımızı ve sade yapacağım. Kavurarak. O zaman da size gösteririm. Tuz da koyuyorum şimdi. Biraz tuz koyuyorum. Birazcık şeker parlak olması için. Çok az da limon koyacağım parlak olması için. Çok az. Limonu da damlatabilirsiniz. Limon suyu da. Evet, bu pişecek. Piştikten sonra serviste görüşürüz. Kusura bakmayın, az önce söylemeyi unuttum. Kaynayacak. İlk önce harlı ateşte. Ondan sonra da kısacağım. Kapağını kapatacağım. Suyunu çekecek. Ondan sonra da serviste görüşürüz. Arkadaşlar pilavımız pişti. Yapanlara, deneyenlere, herkese afiyetler olsun. Çok da güzel oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Like atmayı unutmayalım. Özellikle bildirim zilini açmayı unutmayalım ki diğer tariflerim size gelsin. Yorum yazmayı unutmayalım. Çok çok önemli. Çevrenizi ve tanıdıklarınıza önerirseniz çok çok memnun olurum. Beraber büyüyeceğiz. Dediğim gibi hatamız, kusurumuz çok. Öğrenip gidermeye çalışıyorum. Maddi manevi daha iyi oldukça ve daha da iyi videolar çekeceğiz. Güzel yemekler çekeceğiz. Vloglar çekeceğiz ve her şeyi yapacağız. Şimdi yemekler yapıyoruz. Onları da yapacağız inşallah. Sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kanalıma her zaman bekliyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.